Yeni Aramıza katılan, Cumhuriyet Halk Partisi ailesine katılan yeni üyelerimizi yerlerine alırken, bugün Sakarya Meydan Muharebesi'nin 101. yıl dönümü, 22 gün 22 gece süren ve istiklal ve istikbalimizi belirleyen bu muharebenin 101. yılında tüm şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle anıyoruz ve Cumhuriyet'in kuruluşunda ve bugüne kadar verdiğimiz tüm şehitlerimizin huzurunda hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Efendim, salonumuz dar. Aslında Niğde için çok daha güzel, görkemli, atmosferi iyi olan güzel bir salona ihtiyaç var. İnşallah o bize nasip olur ve buraya güzel bir salon yaparız. Bir kenti kent yapan, bir kenti kent yapan, o kentte, o ilde, o ilçede yaşayanların ortak alanlarını büyütmektir. Parklar bunlardan birisidir. Toplantı salonları bunlardan birisidir. Dolayısıyla toplantı salonları sadece siyaset için değil, toplantı salonları aynı zamanda düşünürlerin, yazarların, çizerlerin gelip konuştuğu, çiftçilerin, emeklilerin, işçilerin gelip konuştuğu, haklarını talep ettikleri mekanlardır aynı zamanda. Dolayısıyla toplantı salonları bizim hayatımızda önemlidir. Burada küçük bir salonda çok kalabalık bir ortamdayız. O nedenle olabildiğince kısa ve öz konuşmaya çalışacağım. Bu nedenle beni anlayışla karşılayacağınıza inanıyorum. Bir, Niğde. Özgür Başkanımız konuşmasını açarken Niğde'nin ne kadar önemli olduğu, tarım açısından ne kadar önemli olduğunu ifade etti. Evet, doğrudur. Bakıldığı zaman Niğde'nin tarımına bakıldığı zaman kuru fasulye üretiminde Niğde birinci sırada, patates üretiminde ikinci sırada, elma üretiminde ikinci sırada, lahana üretiminde ikinci sırada, kiraz üretiminde 10. sırada, domates üretiminde 13. sırada. Dolayısıyla Niğde tarım açısından son derece değerli ve önemli bir kentimiz. Ama bugüne kadar Niğdelilere siyaset kurumunun, yani yönetenlerin, yani devleti yönetenlerin, yani iktidarda olanların verdikleri sözleri tutmadığını da biliyoruz. Örneğin dediler ki Niğde'ye havaalanı yapacağız. Kaç yıldır? 20 yıldır söylüyorlar. Tek çivi bile çakılmadı. Dediler ki lojistik yükleme merkezi yapacağız. Anadolu'nun kalbidir burası. Burada bunu yapacağız. Ne zaman dediler? 20 yıldır söylediler, yapmadılar. Yüksek hızlı tren buradan geçecek dediler. Her seçimde vaatte bulundular. Bu da aradan geçti 20 yıl, bu da yapılmadı. Efendim, enerji ihtisas alanı olacak burası dediler. Bu da olmadı. Teknoloji üssü dediler. Bu da olmadı. 10.000 kişilik stat yapacağız dediler. Sayıyı 11'den 7.000'e düşürdüler. Stadın da çivisi dahi çakılmadı. Ya siz önce doğru dürüst Niğde'ye yakışan bir konferans salonu yapın. 1000 kişilik, 1500 kişilik konferans salonu yapın.
Bir şey daha ifade edeyim. Bunların tamamını biliyoruz. Bunların tamamını Allah nasip ederse iktidar olduğumuzda göreceksiniz. Niğde'ye de neler yapılıyor. Kayseri'ye de neler yapılıyor. Nevşehir'e de neler yapılıyor. Anadolu'nun içini boşalttılar. Her şeyi büyük metropollere taşıdılar. Buradaki fakir fukara, üniversiteyi bitiren gencecik pırlanta gibi evlatlarımız büyük şehirlerin varoşlarında iş arıyorlar. Acaba iş bulabilir miyiz diye. Burada fabrika yapılamaz mı? Yapılabilir. Doğru, hızlı tren gelemez mi? Gelebilir. Bakın burası Mersin'e çok yakın. Eğer güçlü bir demiryolu ağı olursa buradaki fabrikadan oraya ürünleri taşıyabilirsiniz. Dünyanın her tarafına ihracat yapabilirsiniz. Bunların tamamını ama tamamını ve çok daha güzel şeyleri inşallah biz yapacağız. Göreceksiniz. Neden? Arkadaşlar slogan atarsanız bu işi uzayacak galiba. Uzamadan dolayısıyla bölge için tarım önemli. Tarım da Türkiye için önemli. Sadece kendi ülkemiz için değil, aynı zamanda Orta Doğu ve bütün komşularımız da için de önemli. Buranın, yani Türkiye'nin tarımda bir üretim üssü haline gelmesi lazım. Şu anda tarımın stratejik sektör olduğunu henüz kavramış değiller. Bütün dünya tarımın stratejik sektör olduğunu biliyor. Çünkü her birimiz yemek yemek zorundayız. Beslenmek zorundayız. Yaşımız ne olursa olsun. O zaman tarım stratejik sektördür. Çiftçi üretmezse hepimiz aç kalırız. Şimdi ne yaptılar? Her şeyi dışarıdan getiriyoruz. Tarımı stratejik sektör olmaktan çıkardıkları için Türkiye tarımda dışa bağımlı ülkelerden birisi haline geldi. Mercimek dışarıdan, et dışarıdan, hayvan dışarıdan, nohut dışarıdan, yem dışarıdan, saman dışarıdan. Aklınıza ne gelirse her şey dışarıdan gelmeye başladı. Ve Türkiye'nin buradan çıkması lazım. Bunlar çıkaramazlar. Niçin bunlar çıkaramazlar? Bunu neden bu kadar açık ve bu kadar net söylüyorum? Çünkü bunlar alın terinden yana değiller. Bunlar üretenden yana değiller. Bunlar beşli çeteden yanalar. Kaynakların tamamını beşli çetelere veriyorlar. Peki bir soru. Bay Kemal ne yapacak? Beşli çetelerden tamamını alacağım. Bu ülkeye, bu millete tamamını vereceğim. Göreceksiniz. Göreceksiniz.
Kul hakkı yiyenlerle asla asla helalleşmeyeceğiz. Kul hakkı yiyenlerle helalleşmeyeceğiz. Öyle bir şey yok. Yüce Yaradan'ın huzuruna bile kul hakkıyla kimse çıkamaz. Çıkmamalı. O nedenle biz sevgide, barışta, dostlukta kalbimizi kırdıysak bu çerçevede oturacağız, kucaklaşacağız, helalleşeceğiz. Birbirimize merhaba diyeceğiz. Farklı bile olsak, farklı düşüncelerde bile olsak sevgiyi, saygıyı ihmal etmeyeceğiz. Ama bunların dediği gibi ya da bunların yaptığı gibi paraları alıp bir avuç rantiyeye teslim etmeyeceğiz. Vermeyeceğiz. Bunu herkesin bilmesini isterim. Mesela diyorlar ki tarım kredi kooperatiflerinde fiyatları düşürdük. Hayır hayır, yani onlar diyorlar. <laughs> İtiraz ettiğinizi biliyorum. Onlar diyorlar ki tarım kredi kooperatiflerinde fiyatları düşürdük. Kardeşim düşüreceksen tarım kredi kooperatifinin bir fabrikası var. Gübre fabrikası var. Fiyatları düşür. Fiyatları düşür, çiftçi ucuz gübre alsın. Ona gelince yok. Ona gelince yok. Niye? Çiftçiye verecekler, pahalı gübreyi verecekler. Bakın bu gübre dolayısıyla Rekabet Kurumu bir karar aldı. Gazeteci arkadaşlar özellikle dinlesinler. Rekabet Kurumu bir karar aldı. Gübre fabrikaları arasındaki işbirliğini, fiyatları yüksek tutma konusundaki işbirliği konusunda bir karar aldı ve bunlara çok ağır cezalar yazdı. Cezanın miktarını da söyleyeyim. 7 trilyon 315 milyar 759 milyon 391 184 lira. Bakın kuruşu kuruşuna söylüyorum. Bunların içinde Gübretaş da var. Yani Tarım Kredi Kooperatif'in kuruluşu olan Gübretaş da var. Şimdi bu 6 gübre fabrikası bir araya gelip ortak hareket ediyorlar. Çiftçiye pahalı gübre satıyorlar. O dönem Gübretaş'ın yöneticileri kimdi? O yöneticiler şimdi nerelerdeler? Gazeteci arkadaşlarım araştırsınlar. Öyle lafa gelip de efendim fiyatları düşüreceğiz, gübre fiyatını düşüreceğiz. Bunların hepsi hikaye. Bunların hepsi hikaye. Bakın çok açık, çok net söylüyorum. Tam tersine çiftçi üretmesin diye çaba harcıyorlar. Çiftçi üretmesin diye çaba harcıyorlar ki beşli çete daha iyi yararlansın. Beşli çete dışarıdan mal da getirecek. İhracat da yapacak, ithalat da yapacak. Onlar samanı getirecekler, onlar yemi getirecek, her şeyi onlar getirecekler. Yine onlar kazanacaklar, kaybeden gene çiftçimiz olacak. Tabii Niğde'de pek çok sorun var. Türkiye'nin her tarafında sorun var. Artvin Yusufeli'nde de sorun var. Bakın buradan Yusufeli'ne, Artvin'e de selam gönderelim. Diyelim ki Niğdeli kardeşler Artvinli kardeşlere, Yusufeli'li kardeşlere selam gönderdiler diyelim. Yusufeli'nde kent yukarıya taşınacak. Bir afet dolayısıyla doğru kenti yukarıya taşıyalım. Bir şehri nasıl yukarı taşırsınız? Binalarını yaparsınız, okulunu yaparsınız, yollarını yaparsınız. Dersiniz ki vatandaşa, yolu yaptım, okulu yaptım, hastaneyi yaptım. Biz sosyal devletiz, bakın her şeyi yaptık. Buyurun buraya taşının. Bunlar bitmeden mecbur tutuyorlar, taşınacaksınız. Şu anda Yusufeli'nde bütün iş yerleri kapalı. Halk protesto ediyor. Bütün iş yerleri. Ve onlara şu çağrıyı yapalım Niğde'den. Diyelim ki kim hak, hukuk ve adalet talebinde bulunuyorsa en başta Niğdeliler onların yanındadır. Hak, hukuk ve adalet. Şimdi Beşli çete derken Cumhuriyet tarihinde bir ilk gerçekleşiyor. Bunun da çoğu kişi farkında değil. Cumhuriyet tarihinde gerçekleşen ilk şudur. Geniş kitlelerden, yani milyonlardan gelir bir avuç, yukarıdaki bir avuç kişiye transfer ediliyor. Her birimiz, yeni doğmuş çocuk dahil, her birimiz yükselen fiyatlarla, artan fiyatlarla, yaşadığımız enflasyonla bir avuç üst gelir grubuna milyonları, milyarları aktarıyoruz. Nasıl mı oluyor? Tek bir örnek vereceğim. Kur korumalı mevduat. Kur korumalı mevduat. Bu mevduat sahipleri bir, parayı getirip yatırıyorlar, dolar garantisi var. İki, faiz garantisi var. Sana faiz vereceğim diyor. Üç, senden hiç vergi almayacağım diyor. Dört, sana bir de ayrıca ucuz kredi vereceğim diyor. Sen git yeniden dolar al, yeniden getir buraya yatır diyor. Peki buradan milletin sırtına 6 ayda yüklenen para ne kadar? Rakamı vereyim. 60 milyar 500 milyon lira. 5 aydan. 5 ayda taş atıp kolu yorulmadan, bir tek alın teri damlası damlatmadan 60 milyar 500 milyon lira para veriyorsunuz. Bakmayın öyle faizi düşürdük falan filan. Kimin faizi düştü Allah aşkına? Gidin Niğdeli esnafa sorun, gitsin bir bankaya kredi alsın bakayım. Faiz düştü mü düşmedi mi? Çiftçiye sorun bakayım gittiğinde faiz düştü mü düşmedi mi? Birilerine faiz düştü diyorlar, bankaların faizi düştü. Yani bankalar Merkez Bankası'ndan para alırken faiz düşüyor.
O faizi, düşük faizi krediyi alıyorlar. Onu üstüne ek faizler koyup millete satıyorlar. Bankaların karı %400. Şimdi Niğdeli esnafa, Niğdeli çiftçiye, Niğdeli sanayiciye, Niğdeli taksi şoförüne, Niğdeli bütün kardeşlerime sormak isterim. Allah